Evet hobidaşlar merhaba. Güzel bir gün. Hafif bir rüzgar var ama havanın ısısı çok güzel. Su biraz şişmiş sanki arkadaşlar. Evet, su biraz şişmiş. Bugün daha yüksek su. Gel git az olabilir. Bu da bize balığı getirir inşallah. Böyle şişkin su oldu mu daha fazla balık yakalama şansımız doğuyor. Hemen önce bir kalama ayarımıza bakalım. Sonra da atışımızı yapalım. Her zaman olduğu gibi hemen büyük bir balık denk gelir inşallah. Buraya geldiğimde hemen hemen ilk atışlarımda hep güzel balıklar denk geldi. İnşallah gene öyle bir şey olur. Keyifli bir başlangıç yaparız. Bana rastgele size keyifli seyirler. Kalamamı da ayarladım. 0.26'yı da taktım. Su şişmiş. Su şişince de gerçekten balık da coşuyor yani. Evet, şurada bir oynak oldu. Kefal de olabilir, başka bir şey de olabilir. Aha, kaçan küçük bir balık var bakın. Zıplıyor suyun üzerinde. Hemen oraya doğru bir gönderim yapacağım. O kenarı kontrol eden bir avcı var demek ki. Evet, bugün çok güzel balık verir diye umut ve hayal ediyorum. Düşüncem o. Yine de her şey nasip arkadaşlar. Bana rastgele size keyifli seyirler. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açar ve yorum kısmında düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız çok çok sevinirim. Levrek peşindeyim ama arada bir lüfer de gelebilir. Kapımız her zaman açık. Hayır demeyiz. Lüferi de seviyoruz. Onun avı da çok keyifli bir av stili. O balık. Balık aldım. Çok güzel arkadaşlar. Hadi be.
Hadi be. Vallahi güzel balıktı. Hadi be. Gözüm daldı, bir an balığı kaçırdık. Kalamam çok mu sıkı ya? Hayır. Değil ama. Çok güzeldi. Tam dipte aldı arkadaşlar balık. Tekneye bakarken gitti balık. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şans. Aa, vuruş aldım. Çok güzel vuruştu be. Çok güzel vuruştu. Arkadaşlar çok güzel bir vuruş geldi. Arkasında büyük balık. Tüm küçük balıklar da kaçıştı. Büyük balık olabilir bu. Hadi bir daha inşallah. Allah Allah. Bu neydi böyle ya? Büyük bir levrek ya da lüfer olabilir. Buğran. Bakalım ne olacak? İkidir kaçıyor. Aldım. Küçük bir levrek. Evet, küçük balık direkt salacağım arkadaşlar. Ve öyle bir ince hissettirdi ki bana balığı. Yani çok çok ince aldı. Öyle söyleyebilirim. Hemen ölçelim ve geriye iade edelim arkadaşlar. Şöyle tamam oğlum, sakin ol, sakin ol, sakin ol, tamam. Bakalım kaç santimsin. Ufaksın ama emin ol.
Evet, 28 santim arkadaşlar bakın. Yasal limit, komik limit balıkların içerisinden bir tanesi. Hemen onu tabii ki suya iade edeceğim. Siz de lütfen her zaman dile getirdiğim gibi yasal limitlerin üzerine vicdani limitlerinizi koyarak avlanın. Geleceğe umutlar bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Geleceğe mutlaka güzel umutlar bırakın. Çok güzelsin, çok. Hadi bakalım. Hazır akıntı el veriyorken biraz daha avlanmalı.
Kıyamet kopuyor.
Of of of. Oo!
Gaza geldim yani.
Tüh be, tüh be bak. Tam da klipsi değiştiriyorum, görüyor musun? Bak nasıl dalıyor bak.
O ona dalan ne ya o kadar?
Abi ya ak ya da kofana.
O kıyıya geldi.
Nerede?
Kıyıya bak burada. Kuma geldi. At abi tamamen önünde.
Abi atamam ki, klipsimi değiştiriyorum tam. Allah şansımıza bak. Bugün balık var, sen gitme. <laughs> Oh. Oo, orada dev gibi balıklar var. Dev gibi balıklar var. Balığın palayısını gördüm arkadaşlar. Şuraya bir atalım. Neymiş bu balıklar bir bakalım. Ah, vuruş aldım. Oy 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 oy. Direkt vuruş geldi. Çok güzel. Arkasında da gördüm balığı takip etti. Şöyle atalım. Büyük bir ihtimalle alacağım balığı şimdi arkadaşlar. Hop aldım. Gördüm. Evet. Bir levrek. Küçük bir levrek sanırım. Hop, evet. Küçük bir levrek. Tabii ki ona hemen iade edeceğim. Hızlıca bir ölçüp.
Balıklar bu kısma toplanmış. Burada biraz atışlar yapacağım arkadaşlar. Şöyle ölçelim balığı hızlıca. 28 santim. Bakın. Tam tamına 28 santim gelmiş. Bu arada çöpleri burada bırakan arkadaşları da tebrik ediyorum. Bilmem anlatabildim mi? Herhalde ne demek istediğimi anlamıştır arkadaşlar. Onları da alacağım giderken arkadaşlar. Çok güzel. Hemen şu tarafa doğru salalım balığı. Şöyle bir atalım. Biraz uzak ama hiçbir şey olmaz, merak etmeyin arkadaşlar. Hop, aldım arkadaşlar. Gel bakalım. Pandora Junior'la geldi balık. Hop, şöyle bırakalım. Hemen ölçelim ve salalım. Bu da... Arkadaşlar tam şarjımın bittiği anda bir tane daha balık yakaladım. Onu da şöyle size göstereyim. O da hemen hemen aynı boylarda. Onu da hızlıca ölçeceğim ve salacağım. Bakalım ne kadarmış. Bu da 28 santimlik bir ispendek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Onu da hemen suya iade ediyorum hızlıca. Biraz atışlar yapacağım. İçlerinde iriler de mutlaka vardır. Onları almaya çalışıyorum. Balık buradan dağılmadan. Dur bakalım oğlum. Dur bakalım. Şu tarafa doğru sallayacağım yine onu. Bu sizi kızdırmasın arkadaşlar. Çok önemli değil. Hiçbir şey olmaz bu balığı buradan atmamda. Tabii ki mümkün olduğu kadar atmamaya çalışıyorum ama yerler kayıyor. Dizimde de ufak bir ağrı var. O yüzden bugün atacağım. Normalde mümkün olduğu kadar suya yakın bırakmaya çalışıyorum. Ama şu anda beni sağlığım tabii ki her şeyden önemli. Dalgalardan dolayı çok da ıslak kayalar. Ayağım kayabilir. Bir kazaya sebebiyet vermek istemiyorum.
Evet. O bölgede var gene pala. Balık pala yapıyor bakın. Şöyle atayım. Bir tane daha binecektir büyük bir ihtimalle. Arkadaşlar sudaki bu oynama inanın verimi inanılmaz derecede arttırıyor. Hop. Aa, güzel bir vuruştu, güzel. Çok güzel bir vuruştu ama alamadım. Küçük de bir balık da değildi. Hemen kontrol edeceğim. Gerçekten hatırı güzel bir balıktı. Bakın döndürmüş. Karidesimi döndürmüş. Gene vuracaktır. Şöyle atalım, çok uzağa değil. Evet hobidaşlar, bugünkü avımı burada sonlandırıyorum. Bu videoyu seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açar ve yorum kısmında düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız çok çok sevinirim. İnşallah çok güzel balıklar size denk gelir. Bugün çok şanslı bir gün değildi. Güzel bir balık denk getirdim. İki tanesi kaçtı. Güzel balık olan. Genelde kaçan güzel balık oluyor ama gerçekten güzel bir akyeyi elimizden kaçırdık. Yapacak bir şey yok. Şans nasip değilmiş. Biraz yoruldum. Biraz keyifsizim. Bugün avımı erken sonlandıracağım. İnşallah size çok çok daha güzelleri denk gelir. Sevgiyle balıkla kalın arkadaşlar. Herkese rastgele.